Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lol bebek açacağız. Daha yeni geldik, ellerimi yıkadım şimdi. Şimdi açıyorum. <laughs> Açılsana. Çok heyecanlıyım. İlk defa lol bebek aldım arkadaşlar. Ben bu arada söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar. Aa!
Hüma, hangi renk külotlu çorap giymek istiyorsun?
Şu an yayındayız.
Evet. <laughs> Aa, burada stickerler çıktı.
Sticker'ı göster.
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Biraz daha uzaktan göstereyim çünkü görmemişsinizdir. Yakından gösterince fazla görünmüyor çünkü. Ana burada fermuar varmış. <laughs> Hadi bakalım ya, açtım artık. Burada bir tane daha sticker çıktı herhalde. Böyle şey mi olur ya? Bir dakika açamadım. Aa baba bak kutusunun rengi gözüküyor arkadaşlar. Ya çok güzel. Burada bir tane daha fermuar var. <laughs>
Hadi bakalım.
Bir daha açacağız. Vallahi bu çok eğlenceli. İlk defa alıyorum bu, bu arada arkadaşlar. İlk defa aldı. Babam aldı tabii. Babam bana hiç oyuncak almazdı ama video çekeceğimiz için aldık.
Yo, uzun zamandır almıyoruz diye aldım. Video için almadım.
<laughs> Pardon yanlış. Aa, hayvanı çıkacak.
Hani nereden anladın? Kameraya göster, kameraya.
Hayvanı çıkacak.
Kameraya göster.
İkisi de çıkıyor baba. Bakın burada lol bebeğin gözü gözüküyor. Burada da
Evet, bak bakalım. Bence bir tane çıkabilir.
belki bir tane çıkacak. Burada fermuar var. Dur ters tutuyor. O zaman da bebekler gözüküyor ama olsun artık yapacak bir şey yok. Böyle yapmışlar. Fermuarcık. Üzgünüm. Açmak zorundayım seni. Ama fermuardan açmıyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel. İlk defa aldık. Babam video için almamış da. Üzgünüm.
Senin için aldım kızım.
Evet benim için aldı. Yoksa hiç şey yoktu. Değil mi? Şöyle aç. Açılsana yavrum. Bu ne biçim kutusu çıktı. La la la. La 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 la. Bunda paketler var herhalde arkadaşlar. Evet.
Aa, arkadaşlar arkadaşlar. Gitti bu lol bebek.
Sen bana bir şey gösterecektin anne. Gel bak dedin.
Allah. Şu anda yayındayım.
Hüma sen balığına şey atmış mıydın ya?
At, attım attım.
Ha, iyi.
Arkadaşlar şu anda benim balığım vardı, ona yem attım diye sordu baba. Halam pardon.
Nasıl soracağım?
Ya.
Ben internetten
Ya çok güzel. Ortalık biraz dağıldı ama toplayacağız tabii. İlk şu paketi açalım mı arkadaşlar? Çok merak ettim. Koca paket. <laughs> Küçücük şey koca paket yapmışlar arkadaşlar. Bu ne ya? <laughs> Nasıl açılıyor bu? Hı, açtım.
Allah.
<laughs> Bir tane daha çıkacak anne, o da bebeği. Herhalde. Bu da küçük bir şey. Ama ilk büyüğü açacağım, herhalde bebeği çıkacak. Annem az önce geldi, ona gösterdim arkadaşlar, pardon da. Buradan açılmadığına göre. Bu arada arkadaşlar bugün çok güzel bir gün geçirdim. Çarpışan arabaya bindik babamla. <laughs> Çok eğlenceli. Buradan açılıyormuş. Orada bir şey gördüm. Ha, kıyafetiymiş herhalde. Şöyle göstereyim size. Böyle bir şey çıktı. Ama açtığımda tamamen göstereceğim. Bakın. Çantası çıktı. Demek ki bebek geliyor bir de. Şöyle göstereyim. Bir tarafı pembe. Burası da pembe. Sonra arkası da mavi. Gösterdiğim gibi. Şimdi.
Bir paket daha vardı.
Ha. Bunlar ne çıkacak acaba? He. Hadi. Her yerden yanlış açıyorum. Düzden açılıyormuş. Ben hep tersten açıyorum. Tersten açmayı deniyorum. Burada da bir şey var ha. Bu, bu da ne dağınık bir paketmiş. Buradan gözlüğü çıktı. Herhalde kedimizin gözlüğü. Bakalım.
Veteriner bana kuşunuz ne durumda diye soruyor. Bilmiyorum hangi kuşu sordu. Paşayı mı sordu? <laughs> Anlatıyor ya.
Şu an yayındayız.
Tamam tekrar çekin o zaman.
Yo.
Çekemeyiz ki hala.
Tamam bir daha çekin hadi.
Senin sesin de çıkacak.
Takamadım.
Şimdi neler çıktıysa şunu getir. Üstüne koy. Tanıt onları.
Tamam.
Arka planın fotoğrafı alalım.
Hemencik arkadaşlar. Hemen sehpamızı getiriyorum. Geldim. Birazdan göstereceğim size.
Diz bakalım oraya neler çıktıysa.
Bu neymiş? A- ayna gibi bir şey. Aa. <laughs> Gözlüğü de burada kalmış. O arada bir
Diz bakalım şuraya, hadi videoyu bitirelim yavaş yavaş. Neler çıktıysa.
şu var. Şu, şu var. Bir de çantası çıktı. Başka paket çıkmadı.
Bir de büyüteç çıktı.
Büteş ne? Bu ayna gibi bir şey arkadaşlar bakın.
Büyüt. Öyle mi? Tamam, aynı olsun.
Hadi gö- gözlüğümü takalım mı? Merak ettim nasıl gözükecek.
Tak.
Nereden aldık arkadaşlar bunu? Ters mi takıyorum? Evet, ters takıyormuş. Şu an. Bunun gözlüğü çok zor takılıyor. Bu kadar zor takılmaması gerekiyor aslında. Heh, heh, oluyor, oluyor, oluyor. He. <laughs> Çantasını ne tarafa çakacağız? Bunun eli mi var? Eli mi oynuyor bunun?
İçine koyacağım belki de.
Neyi? Gözlüğü mü?
Hayır, hepsini. Kediyle gözü.
Aa, çok mantıklı. Evet, öyle de olabilir. Evet arkadaşlar. Böyleymiş. Çan- Aynayı da yanına koyalım. E, dürbün gibi bir şey. Ayna gibi bir şey ya. Şu çantanın içini açmak da ne kadar kolaysa o kadar da zor. Ne kadar komik konuşuyorum ama değil mi arkadaşlar? Böyle yan koyuluyor.
Oldu işte. Ha, öyle.
Güzel oldu mu sizce?
Buraya göster. Hmm.
Tutuyorum şöyle şöyle.
Evet.
Bu da böyle oynuyor yani. Şunu da san sanırım şöyle koyacağım.
Neyse, bu kadar da çöp çıktı. Şimdi bunları temizleyeceğiz.
Bayağı bir çok çıktı. Evet, şimdi bunları temizleyeceğiz.
Evet, çıkan oyuncaklar bunlar.
Şöyle kendine bak, herhalde bu aynı. Ayna değil mi arkadaşlar bu? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomda hoşça kalın. Aa, bir de stickerlarını yapıştıracaktık daha herhalde. Bu neymiş? Bu da herhalde çantaya yapıştıracak. Bakalım bize hangi karakter çıktı.
Tek hayvan çıktı arkadaşlar. Hayvan çıkacağını biliyordum. Çünkü hayvan istiyordum ben.
Yırtılacak. Yırtılacak.
<laughs> Olacak. Bu da buraya yapışmış herhalde. Yok, yapışmamış. Dikkatli açıyoruz arkadaşlar buraları. Çünkü buralar bayağı zor, zor açılıyormuş.
Hı, şimdi açabilirsin. Evet.
Bayağı bir açılıyor arkadaşlar. Böyle. Bize hangisi çıktı, hadi bulalım bakalım. Buldum. Buldum herhalde. Evet, bulamamışım. Pardon, bulamamışım arkadaşlar da. Buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Paketinde e, buradaki şey gösteriyor değil mi? Herhalde saçını yanlış yapmışlar. Çünkü çünkü o zaman bulurdum. Demek ki bizimkisi bu.
Evet. O.
Saçını biraz yanlış yapmışlar gibi geldi bana. Da. Ya bu da çok tatlıymış. <laughs> Aa baba, onu bir verir misin? Ne oluyormuş? Aa, acaba bunun saçının rengi değişiyor mu? Hadi gel.